Oğlum müptela yaptın, her perşembe buraya geliyorum ya.
Ne güzel abi ya. <laughs> Merhaba abi, aleykümselam, hoş geldin.
Selamlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler, merhabalar.
Keyfi var.
Beyti Manisa.
Ha biliyorum ya.
Konuştuk konuştuk. Sen nereye gidiyorsun?
Araban hayırlı olsun Bekir. Güle güle kazasız belasız kullan.
Hayırlı olsun abi, o güzelmiş valla.
Güzelliğe bak. Güzelliğe füze gibi.
Vallahi füze gibi.
Çalışıyor değil mi? <laughs> Ses gelmiyor.
Çalışıyor değil mi?
Geçen hafta denk geldin mi abi ete?
Geçen hafta et mi var? Bir önceki hafta İzmir köfte vardı.
Geçen haftaki et şiş yaptım antrikot.
Fenaydı diyorsun.
Bir gün marinede bekledi.
Evet.
Burada önlerinde pişirdim ateş şovma. Bunlar şey zaten bir de. Festival menüm benim aslında da buraya da koydum.
Beğeniyorlar böyle.
Sevdiler bayağı.
Oo, yapıştırmışsın. Takılmıyorlar mı Atatürk falan?
Biliyorlar, seviyorlar çoğu.
Seviyorlar mı?
Sevmek, yani sevmeseler bile saygı duyacaklar en azından.
Tarafa da reisi koydum.
Yayında ol. <laughs> Canlı yayında olabilir.
Ha doğru, pardon.
Ciddi misin? Aman aman.
Burada rahatız da ya gidersek.
Ya gidelim.
Tatilde sıkıntı yaşamayalım. <laughs>
<laughs> Girişte.
Olur be abi. Hayaller.
Tüh, Allah kahretsin.
Ne oldu be?
Yaktım sanmışım.
Ses de gidiyor mu?
Evet, hepsi hepsi abi.
Onlar da bizi görüyor.
Aynen.
Peki Zeki Müren de bizi duyacak mı? Antrikot'ta şef var burada, gözlüklü bir abi. Genelde böyle ilgileniyor. Kolumdan tuttu böyle, dedim duyacak herhalde. Dedim, çok güzel olmuş dedim. Sosu falan. Bir gün bekletiyorum ben onu. Eti çürütüyorum aslında. Çiçek yağı, sirke, limon var içinde. Sarımsak, sırf to- sebze tozu vesaire bilmem ne baharat. Bir gün bekliyor onda.
Ee, senin tavuğu evde yaptım ben.
Harbi.
Ha, güzel oldu.
Nasıldı? Güzel değil mi?
Ya ama hep bütün şeyler yoktu tabii. Sen saydıklarının hepsi yoktu da.
Ee,
Ama kuru soğan şey harbiden bu şey soğan, ee, sarımsak çok acayip ya.
sarımsak, sarımsak tozu var. Patlatıyor değil mi lezzeti?
Aynen.
Yapıyorlar çocuklar da chatten yapıyorlar. Gösteriyorlar, foto atıyorlar, bayılıyorlar. Bir de tavuk göğsü en lezzetsiz et hayvanın. Aslında buttan yapacaksın falan. Ama hani o ekonomik olduğu için ben tavuk göğsünde denedim. Bayağı da bir de aslında işçilik olarak da kolay kesimi vesairesi bilmem ne.
Ha, kesin daha kolay evet.
Diğeri gibi değil. Butta işçilik çok. Ayıklıyorsun vesaire bilmem ne. Temizliyorsun, çıkartıyorsun. Ama seviyorlar. Pilav milav biz mesela Asya pilavları gibi değil de bizim pilav tereyağlı. Ondan da bir çıtır hoşlarına gidiyor.
Evet, farklı geliyor.
Söylüyorlar zaten. Pilav istemiyoruz falan diyorlar. Dedim ki bu pilavdan deneyin dedim bir.
Haftaya belki şey yapacağız. Ekşili tavuk yapacağız abi haftaya. Buttan.